E, tartışmayı e, daha sonra yapacağız. E, şimdi ben e, bu oturumun ikinci sunumunu yapmak üzere e, doktor öğretim üyesi Banu Süzen'i e, kürsüye davet ediyorum. Bize preoperatif dönemde hastayı tanımak, kılavuzlar ne diyor? Bu, e, bu konuda sunumunu yapacak. Buyurun hocam.
Merhabalar değerli başkanlar, değerli katılımcılar. Ee, ben sizlere e, preoperatif dönemde hastayı nasıl tanıdığımızı ve kılavuzların bize bu konuda nasıl yol gösterdiği konusunda birazcık bilgi vereceğim. Ee, evet. Ee, adettendir önce bir obezitenin neden bizim için önemli olduğunu bir bilmemiz gerekiyor. Gerçekten ciddi anlamda artan bir sağlık sorunu aslında obezite bizim için. Ee, iki bin yirmi üç obezite atlasına baktığımızda son verilerde dört milyardan fazla insanın fazla kilolu veya obez olduğunu söyleniyor ve çok daha fazla insanın etkileneceğini biliyoruz biz bunda. Çok değil, yedi sene sonra her iki kişiden birinin fazla kilolu veya obez olacağı düşünülüyor. Ve Türkiye'de bu konuda en iyi rakamlara sahip olan her konuda birin, her kötü konuda olduğu gibi bu konuda da birinciliğimizi koruyoruz. Ve iki bin otuz beş yılında her iki kişiden birinin obez olacağı konusunda ciddi veriler bize gösterilmekte. Bu açıdan baktığımızda obezite tedavisi gerçekten çok önemli ve biz obezite tedavisinde bütün yöntemleri denedikten sonra son olarak artık bariyatrik cerrahiyi düşünüyoruz. Ve burada belirli hedefler doğrultusunda hastanın sağlığını kazanması için yardımcı oluyoruz. Buradaki hedeflerimiz kilo kaybını en üst düzeye çıkarmak, aslında hastanın sağlıklı vücut ağırlığına inmesini sağlamak, mikrobesin eksikliklerini önlemek. Biliyoruz ki aslında mikrobesin eksiklikleri bizim için çok önemli ve obez olan hastaların da yüksek maliyetli birer malnütrisyon hastası olduğunu unutmamak gerekiyor. Yine yağsız vücut kütle kaybını önlemek bizim için çok önemli çünkü obezojenik sarkopeni dediğimiz bir durumla karşılaşabiliyoruz ilerleyen süreçte ve tabii ki en önemlisi bireyin sağlığını daha iyiye götürmek, korumayı hedefliyoruz. Bu açıdan baktığımızda özellikle uzun süreli başarılı sonuç istiyorsak bariyatrik cerrahiden hastanın kilo yönetimindeki rolü çok önemli. Tabii burada yaşam boyu sürecek olan bir tedavi altına alıyoruz hastayı. Ee, yaşam tarzı değişikliği, beslenme alışkanlıklarının değişikliği ve buna olan adaptasyonu bariyatrik cerrahinin aslında başarısını belirleyen en önemli kriterlerden birini oluşturuyor. Ve bariyatrik cerrahinin başarısı için yeterli bir preoperatif değerlendirme neden önemlidir dediğimizde Bariyatrik cerrahi öncesinde sistemik değerlendirme ile anamnez ve fizik muayene alınıyor. Cerrahi komplikasyonlara katkıda bulunacak komorbiditeler tespit ediliyor, tanımlanıyor bu dönemde. Bu ilk aşamada yaptığımız iş. Sonrasında vücut ağırlığı ve vücut ağırlığı kaybı sağlamak için yaşadığı deneyimleri öğrenmeye çalışıyoruz. Yani kişinin hediye, hikayesini öğreniyoruz. Ee, özellikle fazla kilolu ve obez olarak yaşadığı süreçte. Kişinin beslenme alışkanlıkları hakkında bilgi topluyoruz ki gelecekte, yani cerrahi sonrasında yaşayacağı değişiklikleri, yaşayacağı beslenme değişikliğine adapte olabilsin. Yine yaşam tarzı hakkında bilgiler topluyoruz. Daha aktif bir insan olabilmesi, daha sağlıklı bir insan olabilmesi için ameliyat sonrasında ve yine elde edilen bilgilerle postoperatif dönemde yol gösterici bir harita çizmemize yardımcı oluyor. Cerrahi sonuçlar ve postoperatif dönem için gereken ameliyat sonrası davranış değişimi hakkında kapsamlı hasta eğitiminde özellikle preoperatif değerlendirmede ele almaya başlıyoruz. Son kılavuzlar ve son yayınlar özellikle bunun üzerine çok duruyor. Hastanın eğitimi, ama bunun ameliyat öncesinde başlamış olması hastanın ameliyat sonrasındaki yaşamına daha iyi adapte olacağı yönünde bilgileri bize sunmaktadır. Ee, bariyatrik cerrahi başarısı için yeterli preoperatif değerlendirme önemlidir diyoruz. Bir diğer neden de veriye dayalı hasta seçim protokollerinin preoperatif değerlendirme yollarıyla sadece uygulamayı kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda hastanın güvenliğini de arttırdığı için önemli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ee, benden önceki arkadaşım e, Doktor Sevim bunu çok güzel açıkladı ama ben yine bir üzerinde durmak istiyorum. Preoperatif değerlendirmeden önce ilk önce cerrahi endikasyonların ve kontraindikasyonların bilinmesi gerekiyor ekip olarak. Ee, Amerikan Bariyatrik Cerrahi Derneği, Amerikan Klinik Endokrinoloji Derneği, Amerikan Obezite Derneği, Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği'nin rehberlerine göre herhangi bir yandaş hastalığı olmayıp beden kütle indeksi kırkın üzerinde olan hastalar veya B K İ'si otuz beşin üzerinde olup veya bir veya birden fazla komorbid durumu karşılayan hastalar veya B K İ'si otuz otuz beş arası olup diyabeti ve metabolik sendromu olan hastalarda uzun vadeli e, sonuçları e, net olmamasına rağmen bariyatrik cerrahi önerilmektedir. Tabii endikasyonları tanımlıyorsak kontraindikasyonlar da ekip tarafından çok iyi bilinmesi gerekiyor ki bunlar yine relatif olarak değerlendirilebilen kontraindikasyonlar olabiliyor.
Ee, genel anestezi almaya, e, genel anestezi almaya engel durumların mevcudiyeti, düzeltilemeyecek koagülopatinin olması, metastatik veya ameliyat olmayan kanser hastaları, hamile veya on iki ay içinde hamile kalmayı planlayanlar, aktif ilaç veya madde bağımlılığı olanlar ve tedavi edilmemiş psikiyatrik hastalığı olanları kontraindikasyon olarak kabul edebiliyoruz. Bunun dışında hast- kalan hastaları değerlendirirken de özellikle preoperatif hastaların değerlendirilmesinde pek çok aşamadan oluştuğunu ve profesyonel bir ekip tarafından yapılması gerektiğini hatırlamamız gerekiyor. Bu bir ekip işi. Sağlığın geliştirilmesi her branşta olduğu gibi bir ekip işi, burada da bir ekip işi. Ve bu ekipte bir endokrinoloji uzmanı, bir genel cerrahi uzmanı, anestezi uzmanı, psikiyatrist, alanında artık deneyim sahibi olmuş ve alanında uzmanlaşmış bir diyetisyen ve bu ekipte yine engelli hastalara profesyonel egzersiz, e, profesyonel yardımlarını sunacak egzersiz eğitmenleri ve bilinen komorbid problemlerde ilişkin spesifik dallarda uzmanların da olması ekibi güçlendiren faktörler arasında yer almaktadır. Multidisipliner yaklaşım önemlidir. Özellikle vücut ağırlığı kaybının sağlanması ve kaybedilen vücut ağırlığının korunması ve sürdürülebilir olması için yaşam tarzı değişikliğinin bir ekip tarafından hastaya anlatılması ve takip edilmesi gerekmekte. Ve preoperatif değerlendirmede bu ekip yaklaşımıyla pek çok alandan e, uzmanların görüşüne başvurulmakta. Pek çok alan e, uzmanı hastayı değerlendirmektedir. İşte anamnez, fizik muayene, antropometrik ölçümler, tıbbi değerlendirme, preanestezik değerlendirme, endokrinolojik değerlendirme, gastroenterolojik değerlendirme, kardiyopulmoner değerlendirme, psikiyatrik değerlendirme ve tabii ki de diyetisyen değerlendirmesi preoperatif değerlendirmenin ayaklarını oluşturmaktadır. Bu açıdan baktığımızda özellikle anamnez alınması çok önemli ve e, özellikle hastanın sahibi olan cerrahın anamnezi ne kadar iyi aldığı da e, ameliyat öncesindeki hasta uyumu açısından oldukça önemli. İdeal olarak hasta seçimi dinamik, dinamik bir süreçtir ve ilk değerlendirme sırasında özellikle cerrahın hastanın geçmişini çok iyi sorgulaması, fiziksel muayeneye dayalı ameliyat için herhangi bir kontraindikasyonun olup olmadığı ve fayda risk değerlendirmesini çok iyi yapması gerekmektedir. Buna göre hasta seçimi yapılır ve sonraki aşamalara geçilir. Fizik muayene ve antropometrik ölçümlerde B K'yı hepimizin kullandığı ilk aşamada değerlendirdiğimiz ve hatta endikasyon belirlerken de kullandığımız ölçüttür. Ancak tek başına yeterli olmadığı da bir gerçektir. Bunun için birazcık daha detaylı antropometrik ölçümlerin alınması istenmektedir. Mesela bel çevresinin alınması, Erkeklerde bel çevresi yüz iki, kadınlarda da seksen sekizin üzerinde olduğu zaman şişmanlık ve komorbid hastalıklarla ya da kronik hastalıklarla ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu konuda mutlaka hastanın değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun yanında bir de vücut yağ kütlesinin değerlendirilmesi gerekiyor ki özellikle bariyatrik cerrahi hastalarını takip eden deneyimli bir diyetisyen tarafından ölçümlerin alınması ve değerlendirilmesi çok daha kıymetli olduğu rehber önerilerde belirtiliyor. Yine rehber önerilerde baktığımızda iki bin yirmi kılavuzunda I F S O'nun laparoskopik bariyatrik cerrahi B K I kırkın üzerinde olduğu zaman ya da B K I otuz beş kırk arasında ve ağırlık kaybı ile birlikte ilişkili komorbiditelerin iyileşme beklenilen hastalarda düşünülmesi gerektiğini güçlü kanıt düzeyinde bize sunmaktadır. Yine optimal tedaviye rağmen kontrol edilemeyen tip iki diyabet veya arteriyel hipertansiyonu olan B K I'si otuz otuz beş veya üzerinde olan hastalarda laparoskopik bariyatrik veya metabolik cerrahi düşünüldüğünü yine güçlü kanıt düzeyinde göstermektedir. Tabii bunun yanında tıbbi değerlendirme çok önemli. Yine rehberler bize bu konuda gerçekten yol gösterici oluyor. Ama her hasta kendine göre değerlendiriliyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Rehberler yol gösterici olarak bize yardımcı oluyorlar. Burada açlık kan glikozu, lipid paneli, böbrek fonksiyonları gibi çok detaylı ve değerlendirme gerekiyor. Ve bu rutin tetkikler yapıldıktan sonra yine özellikle mikronutrient eksikliğine yönelik olarak taramaların da yapılması gerektiği bize rehberler tarafından söylenmektedir. Ee, preanestezik değerlendirmede özellikle obez hastalarda değişen anatomi ve fizyoloji nedeniyle anestezi planı yapılırken dikkatli olunması gerektiği rehber önerilerde sıkı bir şekilde üzerinde duruluyor. Bunun yanında özellikle obez hastalarda ilaç uygulanırken düzeltilmiş ağırlıkların göz önüne alınarak ilacın uygulanması gerektiği, postoperatif komplikasyonlar yönünden obez hastalarda sıklıkla değerlendirmelerin takip edilmesi gerektiği, komplikasyon görülme sıklığını en aza indirmek için de hipoksi, hiperkapni ve sıvı yüklemesinden kaçınılması gerektiği söylenmekte. Endokrinolojik değerlendirme çok daha detaylı bir taramayı gerektiriyor ve iki bin on üç rehberinde ameliyat öncesi endokrin değerlendirmenin yapılmasını şart koş-, şart koşuyor. Ee, ve şüpheli veya teşhis edilememiş diyabet veya diyabetli kişilerde hemoglobin A bir C, semptomları olan veya tiroid hastalığı riski yüksek olanlarda tiroid stimüle edici hormon, polikistik over sendromu şüphesi olanlarda androjenler, e, bunun yanında klinik olarak eğer şüpheleniliyorsa Cushing sendromu taramasının yapılması iki bin on üç rehberinde öneriliyor. iki bin on dokuz rehberinde bunlar birazcık daha artık açıldı ve iki bin on dokuz rehberinde prosedür öncesi glisemik kontrolün sağlıklı düşük enerjili diyet modelleriyle desteklenmesi, tıbbi beslenme tedavisi, fiziksel aktivite ve gerektiğinde de farmakolojik destekle birlikte kapsamlı bir diyabet bakımının uygulanması planının kullanılmasını öneriyor. Bunu da güçlü kanıt düzeyinde sunuyor. Yine hastanın hemoglobin A bir C düzeylerinin altı, yüzde altı buçuk yedi arasında olması veya daha az düzeyde olması, perioperatif süreçte kan glikozunun seksen ila yüz seksen miligram desilitrede tutulması, hastanede daha kısa süreli yatışı sağlayacağı ve bariyatrik cerrahinin sonuçlarının çok daha iyi olacağı orta düzey kanıt olarak sunuluyor rehberde. Yine ileri mikrovasküler veya makrovasküler komplikasyonlar yönünden de çoklu komorbid durum veya uzun süredir devam eden diyabet ve çabalara rağmen hedef düzeylere ulaşmanın zor olduğu durumlarda da hemoglobin A bir C düzeyinin yüzde yedi ila sekiz arasında olmasını güçlü kanıt olarak sunmaktadır. Gastroenterolojik değerlendirme yine yapılan detaylı değerlendirmelerin bir parçasıdır. Ee, son rehber iki bin yirmi kılavuzundan özellikle bahsedeceğim. Ee, mevcut kanıtlara dayanarak obezite cerrahisinde rutin olarak Helicobacter pylori eradikasyonu, e, ve eradikasyon olmaması için herhangi bir öneri yapılmaz diye göreli bir, e, görüş bildiriyor. Yine bariyatrik cerrahi öncesi özofagoskopi, e, rutin tanı testi düşünülebileceği de yine koşullu bir kanıt düzeyinde bize sunmakta. Bir önceki rehberde özellikle preoperatif endoskopi, sleeve gastrektomi için değerlendiren hastalarda, e, uzman görüşü olarak değerlendirilmesi söylenmektedir. Kardiyopulmoner değerlendirmede de özellikle iki bin on dokuz rehberinde birazcık daha detaylandırılıyor. Bariyatrik cerrahi prosedürler için değerlendiren hastalarda obstrüktif uyku apnesi için klinik taramaların düşünülmesi gerektiği yönünde görüş bildiriyorlar. Yine özellikle kalp hastalığı açısından riskli hastaların, e, periprosedür öncesi beta adrenerjik blokaj için de değerlendirilmesini güçlü kanıt olarak sunmaktadırlar. Psikiyatrik değerlendirmede de özellikle ameliyat öncesinde hastaların psikososyal davranış değerlendirmelerine tabi tutulmaları öneriliyor iki bin on dokuz rehberinde. Bu çevresel, ailesel ve davranışsal faktörlerin yanı sıra intihar riskinin de değerlendirilmesi bariyatrik cerrahi öncesinde, e, zayıf kanıt düzeyinde olsa da sunulmaktadır.
Ee, İPSO'nun iki bin yirmi kılavuzunda da bariyatrik cerrahi öncesi psikolojik değerlendirmenin düşünülmesi gerektiği, önceden yeme davranış bozukluğunun saptanması, özellikle tıkınırcasına yeme davranış bozukluğu ve depresyon tanısının ameliyat için kesin bir kontraindikasyon olarak kabul edilemeyebileceği koşullu kanıt düzeyinde bize verilmektedir. Ve tabii diyetisyen değerlendirmesi iki bin on dokuz rehberinde, e, özellikle iki bin yirmi reh-, E R A S, e, iki bin yirmi rehberinde göre de bariyatrik cerrahi alanında deneyimli diyetisyen tarafından ameliyat öncesi klinik beslenme durumunun hastaların değerlendirilmesi istenmektedir. Bu bilgiler ışığında ben birazcık daha diyetisyen değerlendirmesinin üzerinde durmak istiyorum. Özellikle cerrahi öncesi beslenme değerlendirmesinde hastanın hikayesi, medikal hikayesi, aile, sosyal ağırlık değişimleri, hayat boyu ağırlık değişimi. Sadece başarısız olmuş girişimler değil tabii. Bunun yanında biyokimyasal verilerin, antropometrik ölçümlerin, yemek ve besin ile ilişkili davranışlarının ve alışkanlıklarının ve beslenme odaklı fiziksel bulgularının değerlendirmesini içerir beslenme, e, değerlendirmesi. Ve hastanın hikayesini alırken de hastaların beslenme geçmişleri, neyi ne kadar yedi ya da hangi yaşlarda, hangi kilolar, kilolardaydı, bu doğuma kadar giden bir süreci ifade eder. Bu konuda bilgi sahibi olmak gerekiyor. Mevcut ve önceki alkol kullanımı bizim için önemli. Ee, bağımlılığının olması ve bu bağımlılığından kopup kopamayacağı bizim için çok önemli bir bilgi. Birçok hasta bu konuda saklama eğilimine giriyorlar. Enerji içeriği e, yoğun içecek ve yiyeceklerin tüketimi de yine çok sık karşılaştığımız bir durum ve genellikle tükettiklerinin çoğu zaman e, anlaşılmaması için yiyecek paketlerini saklayan, özellikle yeme davranış bozukluğu olan hastalarda bu konuyla ilgili sıklıkla zorluklar yaşayabiliyoruz. Besin tercihleri çok önemli. İşte e, çok fazla yemek yemiyorum deyip aslında gerçek anlamda e, enerji yükü olan besinleri alan hastalarımız da var. Ve günlük alınacak enerji önemli. Ne kadar enerji alıyor? Gerçekten gereksinimi alıyor mu, gereksinimden fazlasını mı alıyor? Ve mikrobesin öğesi yetersizliği gerçekten önemli bir konu. Ameliyat öncesinde bu konuda bilgi alınması ve risklerin e, tahmin edilmesi gerekiyor. Tabii glisemik kontrolde yine hasta hikayesine dahil edilmesi gerekiyor. Tabii bu hasta hikayesini alırken, hastayla iletişim kurarken hastayı tanımaya başlıyoruz. Ve tanırken de hastanın beklentilerini öğreniyoruz. Ve beklentilerden bazıları gerçekçi beklentiler olmayabiliyor. Bu beklentileri gerçekçi beklentilere çevirmemiz gerekiyor. Davranış değişiklikleri ve hazır olma durumu ve besin bağımlılığı hakkında bilgi alıyoruz ve bunlar hakkında yol çiziyoruz kendimize. Yine mikro ve makro besin öğeleri eksiklikleri konusunda da uyanık olmaya çalışıyoruz.
Beslenme durumu ve risklerin analizini yapabiliyoruz. Eşlik eden hastalık durumunun beslenme ile ne kadar dengelenebileceği konusunda bilgi sahibi oluyoruz. Sağlıklı beslenme ve yaşam tarzı değişimini sağlayabilme durumu hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Cerrahi sonrasında beslenme ile ilişkili bilgilendirme yapıyoruz preoperatif beslenmede ve mevcut besin tüketimini, makro ve mikro besin gereksinmelerini hesaplayıp alabiliyoruz hastadan. E, mikronutrientler üzerinde birazcık daha durmak istiyorum. Özellikle e, Latin Amerika'da yapılmış çok güzel bir çalışma son dakika çok dikkatimi çekti dün gece ve koymadan olmaz dedim. Ee, özellikle Latin Amerika'da da e, bu konuyla ilgili çok güzel çalışmalar yapıldığını ben bu makaleyle gördüm. Çok güzel bir e, planlaması vardı. E, bu konuyla ilgili çok fazla yayın var. Son iki sene içinde, üç sene içinde ciddi anlamda mikrobesin öğesi yetersizlikleri ameliyat öncesinde ne oldu ve sonrasında ne gibi riskler oluşturduğuna yönelik çok güzel çalışmalar var. Bunların bir kısmını size getirebildim. Ancak Latin Amerika'da da özellikle D vitamini yetersizliğinin ameliyat öncesinde yüzde yetmiş dörtlere vardı. Çinkonun yüzde yetmiş birlere, A vitaminin yüzde altmış birlere, demirin yüzde yirmi yediye, B on ikinin yüzde yirmi üç, kalsiyum yüzde on iki, C vitamini yüzde yaklaşık dokuz ve folatın yüzde yediye varan yetersizliklerin olacağını bilmek gerekiyor. Yani ameliyat öncesinde bu hastalar bu konuda yetersizler ve bunlar postoperatif dönemde tıbbi beslenme tedavisini ciddi anlamda değiştirebilecek veriler. Çünkü zaten e, hasta ciddi bir ameliyata giriyor. Bir de bu eğer ki malabsorptif bir bariyatrik cerrahi türü ise hastanın karşılaşacağı risklerin çok daha yüksek olacağı unutulmaması gerekiyor. Ve tabii ki de bariyatrik cerrahi öncesinde uygun tarama ve uygun şekilde takviyelerin planlanması gerekiyor. Ee, ERAS protokollerine de birazcık değinmek istiyorum. Özellikle başvuru öncesinde bakım önerileri ERAS protokolü veriyor. Ameliyat öncesi bilgilendirme ve eğitim üzerinde ERAS çok duruyor. Özel gereksinimlerin hastalara göre planlamanın çok önemli olduğunu güçlü düzeyde kanıt olarak veriyor bize. Bunun dışında özellikle bariyatrik cerrahi endikasyonlarının güncel hem e, ulusal hem de küresel rehberlerden takip edilmesi gerektiği ve güncel tutulması söyleniyor. Ee, sigara ve alkol alışkanlığında tüm hastaların alkol ve tütün kullanımı açısından taranması gerektiğini özellikle altını çizerek söylüyor. Bunun dışında bariyatrik cerrahide önce çok düşük veya düşük enerjili diyet kullanılarak preoperatif vücut ağırlığı kaybının önemli olduğunu bize söylüyor ERAS protokolleri.
Bunun yanında da özellikle prerehabilitasyonda genel zindeliği ve solunumu iyileştirebilse de kapasitede bariyatrik cerrahi öncesi prerehabilitasyonu önermek için yeterli verinin olmadığını da yine söylüyor. Ve yine obezite cerrahisinde ameliyat öncesi bakım için de özellikle kontraindikasyon olmadığı sürece e, elektif bariyatrik cerrahi için e, indüksiyondan altı saat öncesine kadar katı besinler ve indüksiyondan iki saat öncesine kadar berrak sıvıların kullanılabileceğini öneriyor. Karbonhidrat yüklemesini e, zayıf kanıt olarak gösteriyor ve yeterli kanıt olmadığı için çok üzerinde durmuyor. Ee, yine tabii bir checklistimizin olması gerekiyor. Ee, slaytlarımı tamamlarken özellikle bu checklisti göstermek istedim size. iki bin on dokuz rehberinden alındı. Bu checkliste göre zaten başından beri, sunum başından beri anlattığım bütün maddeleri acaba gerçekten hastamıza uyguladık mı? Kendimizde bir checklist yapabiliriz ve bu checklist üzerinden giderek hastanın daha güvenli bir yaşama adım atması için yardımcı olabiliriz diyoruz. Ve tabii eğitim çok önemli. Çünkü perioperatif beslenme ya da, e, sürecindeyken preoperatif değerlendirmede aslında biz hastayı bir değerlendirmeye, bir eğitime alıyoruz. Ve iyi sonuçlar, başarılı sonuçlar elde edebilmek için hastaların katılımının sağlandığı bir eğitim süreci başlıyor. E, hastanın obezite ve ilişkili durumları bilmesi, yönlendirme becerisi kazanabilmesi, kilo kaybı için gereken yaşam tarzı değişikliğine e, motivasyonun sağlanabilmesinde etkili oluyor eğitim süreci. Ve özellikle de preoperatif dönemde verilen eğitimler ameliyat hazırlığı, bağırsak hazırlığı, yemek kısıtlamaları, aktivite seviyeleri, yara bakımı, ağrı yönetimi, sıvıların alımı, diyet aşamalarının tanıtımı, yaşam şeklini nasıl oluşturacağı yönünde bilgilerin kazandırıldığı bir avantaj dönemi olarak düşünülmeli. Ve tabii bunlar hastalara materyallerle, anlayabilecekleri materyallerle sunulduğunda doğru beklentiler oluşacak ve ameliyatın başarısı da artacaktır. Sonuç olarak preoperatif değerlendirme önemlidir. Hastayı tanımamız gerekiyor. Hastayı tanımak için preoperatif değerlendirmede vücut ağırlığı geçmişi, hikayesi, fiziksel durumu, alışkanlıkları, yaşam alışkanlıkları, beslenme alışkanlıkları ya da kötü alışkanlıkları, beslenme ve egzersiz durumu, sosyal çevresi, psikososyal karakteri, ailesel özellikleri, tüm bunlar hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz ve bunun doğrultusunda bir ameliyat sonrası planlama yaparak hastanın hayatını kökten değiştirmeyi planlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Banu Hocam, biz de çok teşekkür ediyoruz e, bu kıymetli sunumunuz için.